Şimdi sevgili Mehmet Toprak, kıymetli oğlum. Şimdi seninle beraber bir yarışmaya başlıyoruz.
Tamam.
Oyunumuz şu. Ben sana ekranda benim gördüğüm, senin görmediğin bir futbolcuyu soracağım. Ama ipuçlarıyla soracağım. Anlaştık mı?
Ben karıştır şunları.
Bakalım kaç tane...
Ben görmeyeyim.
Tamam, onları görmüyorsun sen zaten.
Ben yine de karıştır.
Tamam. Şimdi şu anda Real Madrid'de oynuyor. Bir Türk oyuncu.
Arda Güler.
Süper, hızlısınız. Yine bir Türk oyuncu. Şu anda Benfica'da oynuyor.
Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu.
Harikasın. Paris Saint-Germain.
Mbappe. Amrabat.
Bilemedik.
Yok. Hakimi.
Harikasın ama böyle hızlı bilirsen nasıl ilerleyeceğiz? Galatasaray'da oynuyor.
Barış Alper Yılmaz.
Harikasın. En sevmediğin futbolcu desem kesin bilirsin.
Osman.
Hı?
Ezik Osman.
Hayır.
Mbappe.
Hayır. Sol ayak. Arjantin.
En sevmediğim futbolcu değil ki Messi.
Devam ediyorum. 95 puanlı sağ ayak.
Silva.
Galatasaray.
Ne?
Galatasaray.
Ezik Osman.
Ezik Osimhen ne demek? Victor Osimhen. Lütfen futbolcularımız hakkında böyle konuşmuyoruz.
Güzel mi oldu? Gördüm artık Liverpool.
Tamam, bunu geçtik. Şimdi geliyor. 78 puanlı sol ayak. Galatasaray.
Yunus Akgün.
Harikasın. Bunu çok seveceksin. Fenerbahçe.
Arda Güler.
Boyu 1.93.
Bir. Amrabat. Yusuf En-Nesyri. Dzeko.
Sallıyorsun.
Dzeko.
Dzeko. İşte geliyor bomba. Yine bir Fenerbahçeli. 93 puanlı ve sağ ayak. Ne diyorsun?
Amrabat.
Hı?
Yusuf En-Nesyri.
Evet, süper. 3 tane daha kaldı. Yine bir Fenerbahçeli.
Oğuz Aydın.
Sağ ayak.
Sağ ayak.
Boyu 1.73.
Maximin.
Evet oğlum. Bitti.
Hayır bitmedi.